Evet arkadaşlar, bakın iç baklalarıma, çok güzel değiller mi? Yeşil yeşil. Şunlar da kabuklu hali. Şöyle çıkarıyorum. Şurada tazelerini seçtim arkadaşlar. Şurada kabuklarını attım. İnek olsa bunları verirdik. Tavuklar yemiyor kabuklarını. Evet şöyle. Çok huzurlu bir ortam, kuş sesleri, böyle serin bir hava. Tam akşamüstü. Evet arkadaşlar. Asmalarım da bu halde seyrettik bu sene baya baya. Evet, ayıtlamaya devam. Kocaman kocaman olmuş işleri. Maşallah. Bereket, bahçe bereket.